Evet kıymetli takipçilerimiz, gene bir video ile karşınızdayız. Bu videoyu mutlaka paylaşmanızı istiyorum. Çünkü birçok mağduriyet yaşanmaktadır. Şimdi yeni çıkan dekoratif halılarımızda markası hiç önemli değil. Ee, doğal elyaf iplikler kullanıldığından bunların halıların zaten arkasına bu halı yıkanmamalıdır. Kesinlikle çırpılmamalıdır. Ee, zaten yıkandıktan sonra garanti kapsamına girmez diye uyarılar var. E, müşterilerimiz de bunları alan unutuyor bunu. E, eski kullandığı halı gibi kullanmaya başlıyor. Mesela son e, günlerdeki en çok vaka da bu e, ıslak mendille halıları siliyorlar. Islak mendilin zararsız olduğunu düşünüyorlar. Halbuki e, bu halılara ne demiştik? Bu halılar doğal elyaf olduğundan en çok çamaşır suyu katkılı ürünler bunu bozmaktadır. Yani ağartıcı ürünler. Birçok ürünün içerisinde de bu e, hipoklor dediğimiz bulunmaktadır. E, bu vatandaşımız e, bunu almış, e, üstüne bir şey dökülmüş, e, tutmuş ıslak mendille silmiş. Islak mendillerin içerisinde zaten söylüyor, diyor çamaşır suyu kat, katkılı ıslak mendil, şudur budur. Bunlar hemen bu halıları bozmaktadır. Bu halıları ne yapacaksınız? Bu halıların üstüne bir şey döküldüğü zaman kesinlikle hiçbir müdahale yapmayacaksınız. Çok zor durumdaysanız çok yakınınızdaki iyi bir halıcıyı, tecrübeli bir halıcıyı arayıp bundan danışacaksınız. Veya bizim e, ücretsiz kargo sistemimiz var. E, biz bu iş için özel bir klinik açtık. Doktor Karbeyazı Halı Yıkama Kliniği. E, bu tür halılarınız varsa hiç bozmadan, el vurmadan biz bunları kuru temizleme yöntemiyle, solüsyonlarla temizliyoruz. Herhangi bir zarar vermeden, zarar verdiğimizde de biz bunu karşılıyoruz. Kaskolu ve garanti altındadır. Onun için hiçbir müdahale etmeyin. Satıcıyla da tartışmayın. Fabrikayla da tartışmayın. Bu senin o sürdüğün o ıslak mendil şu anda bu halıyı bozmuş. Burada biz çekim yapıyoruz. Halıyı göstermeye de gerek yok. Hepinize iyi seyirler ama bu videoyu paylaşın ki bütün e, müşteriler, alanlar, bu halıyı kullananlar dikkatli kullansın. Halıya el vurmasınlar. İyi seyirler.